Sen burada mı yatacakmışsın? Neden?
Çünkü burada yatmak istemiyorum.
Sen istemiyor musun, istiyor musun? Anlamadım ben.
İstemiyorum ama ben Barbie'ye yatmak istiyorum.
Elif düşersin.
Ya sen burada boş ver, burada yat ya. Ablam bizimle yatsın, olmaz mı?
Hayır.
Sen burada yatarsın, düşmezsin de. Ben sana yorgan getiririm ya, boş ver, bir şey olmaz ya.
Hayır.
Ya şaka ya. Of. Tabii ki yatağında yatacaksın.
Hadi git Barbie yatağına gidiyorsun, yürü.
Barbie yatağı. Önce üstünü değiştiriyoruz Elifciğim. Önce üstünü değiştireceğiz. Tamam mı?
No.
Geceliğini giy. Ondan sonra uyuyacaksın.
Bırak şu çirkin bebekleri de orada kalsınlar.
Hadi gel gidelim.
Hayır.
Sallansınlar, bırak.
Hadi gel gidelim.
Hayır.
Bebeklerini sallasaydın ya. Nereye gidiyorsun?
Hayır.
Neden? Nereye gidiyorsun? Bebekler üzülür ama. Saçların ne kadar güzel olmuş.
Bebekler orada kalsın.
Elif Hanım, saçların güzel olmuş ya.
Gelire oranını
Hey, bana bakar mısın? Bana bakar mısın?
olarak
Çık çık.
gerçekleşmeler 2020 %4,5'un altında bir
Nasıl?
<laughs> Ne oldu ya? Ne oldu? Uyku mu geldi senin? He? Uyku mu geldi? Yerim ben seni. Yiyeyim mi? Ya karnım aç, hadi biraz yemek istiyorum seni. Yiyebilir miyim İdil Elif? Yiyebilir miyim İdil Elif? Lütfen yemek istiyorum seni. Lütfen, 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 lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Kıt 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 kıtak. Kıt kıt kıtak.